kahramanlarımızı rahmetle, minnetle yad ediyorum. Gazi Mustafa Kemal Atatürk başta olmak üzere erinden başkomutanına kadar İstiklal Harbimizi zafere ulaştıran ordumuzun tüm mensuplarını hürmetle anıyorum. Yine on beş Temmuz gecesi bu vatana istiklalini bir kez daha kavuşturan milletimizin her bir ferdini şükranla selamlıyorum. Mehmet Akif'in ömrünün son günlerinde söylediği gibi Allah bu millete bir daha İstiklal Marşı yazdırmasın diyorum. Türkiye'nin bilhassa son yedi sekiz yıldır aslında bir istiklal mücadelesi verdiği gerçeğini anlamak istemeyenlere Rabbimden hidayet niyaz ediyorum. Biz milletimizle birlikte bu anlayışla büyük ve güçlü Türkiye'nin inşası için maddi ve manevi tüm imkanlarımızla çalışmayı sürdüreceğiz. Değerli arkadaşlar, Şeref Holü'ndeki sergi açılışının akabinde Akkuyu Nükleer Güç Santrali'nin üçüncü blok temel atma törenine canlı bağlantıyla iştirak edeceğiz. Türkiye, yenilenebilir enerji başta olmak üzere gerçekleştirdiği enerji yatırımlarıyla bu alanda dünyada en büyük atılımları yapan ülkelerdendir. Güneşimizden suyumuza, rüzgarımızdan jeotermal kaynaklarımıza kadar enerji üretebilecek tüm imkanlarımızdan istifade ediyoruz. Enerji alanındaki en büyük yatırımlarımızdan biri de Akkuyu Nükleer Güç Santrali'dir. Dünyanın gelişmiş ülkelerinin tamamının çok uzun zamandır faydalandığı nükleer güç santrallerinin ülkemize gelişi her nedense sürekli engellenmiştir. Biz de Türkiye'ye nükleer güç santrali kazandırmak için yola çıktığımızda bir kısmı teknik, bir kısmı başka sebeplere dayalı pek çok sıkıntıyla karşılaştık. Bunun başında C H P zihniyetidir. Zira C H P zihniyetinin iktidar olmadı ya, hükümet olduğu yıllara şöyle bir baktığımızda bu ülkede enerji ne durumdaydı? Veya enerji potansiyelimiz neydi? Şimdi ne oldu? Son haftalarda bir şey benim dikkatimi çok çekiyor. Özellikle bu C H P zihniyeti mensupları bir yoğun tweet yarışındalar.
Ve yatıyorlar, kalkıyorlar, damat da damat, damat da damat, damat kadar taş düşsün başınıza. Şurada Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı yaptığı yıllardan itibaren Sayın Berat Bey'in o dönemlerde attığı adımları acaba C H P zihniyetinin geçmişinde görmek mümkün mü? Var mı böyle bir şey? Yok. Tutturmuşlar, şu kadar para nerede? O kadar para hepsi bu milletin hazinesinde ve Merkez Bankası'nda. Kaybolan bir şey yok. Eğer kayıp varsa bunlar sizdedir, sizde. Sizin o kayıp yıllar diye düşündüğümüz zamanlar var ya orada. İşte hep söylüyorum, gene söyleyeceğim. Biz görevi devraldığımızda I M F'e borç yirmi üç buçuk milyar dolardı. Kimden devraldık? Şöyle geçmişe doğru gittiğimizde C H P zihniyetinden devraldık. Merkez Bankası'nın rezervi neydi? yirmi yedi buçuk milyar dolardı. Kimden devraldık? Yine sizden devraldık. Ya sizin şu anda sözcünüz hazinede aynen çantacı olarak dolaşırdı ve ne yazık ki hiçbir zaman bu ülkenin ne hazinesini ne Merkez Bankası'nı güçlendirmediler. Ama bizimle Merkez Bankası da güç buldu. Başbakanlığım döneminde yüz otuz beş milyar dolara kadar döviz rezervimiz çıktı bizim. Açsınlar baksınlar. Ama işlerine gelmez. Ve şu anda da hamdolsun yine döviz